LGS adayları pozitif çarpan sayısı 3 adet olan sayılar var. Bunları biliyor muyuz? Asal sayıların karesi olan sayıların 3 adet çarpanı vardır. Nedir bunlar? Örneğin 5'in karesi, 5 asal bir sayı, karesi 25'tir. Bakalım 1 çarpı 25, 5 çarpı 5. 5'in bir tanesini silmek zorundayım. Kaç tane çarpanım geldi? 3 tane. Bakın alttaki soruyu ne kadar hızlı çözdürecek bana bu bilgi. Kapı numarası 1'den başlayıp 20 ile sonlanan bir sokaktaki kapı numaralarından kaç tanesinin 3 adet çarpanı vardır diyor. Normalde ben 1'den 20'ye kadar olan bütün sayıların çarpanlarını tek tek bakıp 3 adet olanları çekmem gerekiyor. Fakat gerek yok. Üstteki bilgi bana yardımcı olacak. Nedir o bilgi? Asal sayıların karesi durumunda olan sayıların toplam 3 adet çarpanı varmış. Bakalım 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, bir de 5'in karesini alalım. 25 ki işimi yaramayacak. Neden? Çünkü ben 20'ye kadar geldim. Yani ben buradan 4 ve 9'u aldığım anda arkadaşlar iki tane kapının sadece 3 adet çarpanı varmış deyip olayı bitiririm. 3 dakikalık soruyu 10 saniyede çözdürür bu bilgi.